Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Dün akşam yatmaya hazırlanırken yine hayretler içinde kaldım. Aslında kalmamam lazım bu ülkede. Hiçbir şeyin beni hayretler içerisinde bırakmaması lazım ama hala hayret ediyorum. T R T ne yapmış biliyor musunuz? Hani o kız voleybolcularımızın galibiyetinden sonra sevinen kızı biraz daha dekolte diye elbisesi şikayet eden, bununla ilgili olarak özür dileyen ve bunu Amerikalı yayıncıya bildiren T R T ne yapmış biliyor musunuz? Bununla ilgili haberlere ulaşım yasağı koydurmuş. Nereden mi? Tekirdağ'da bir mahkemeden. Evet, Ankara'daki T R T Tekirdağ'daki bir mahkemeden bu haberlere yayın yasağı koymuş. Ya neden yayın yasağı koyuyor T R T bu haberlere? Neden mi söyleyeyim size? Çünkü öylesine ağır eleştiriler aldılar ki sonunda anladılar ki asıl utanan T R T'den bizler olduk. T R T Türkiye'yi bütün dünyaya genç bir kızın sevilmesi tahammül edemeyecek bir ülke olarak tanıttığı için biz T R T'den utandık. Yalnız benim anlamadığım bir şey var. T R T'deki insanlar, bu kararı alanlar, bu özürü alanlar acaba nerede yaşıyorlar ya? Yani çıkıp sokağa bakmıyorlar mı? Hatırlayın, bundan bir buçuk yıl önce konserleri yasaklayan bazı belediyeler vardı, biliyorsunuz değil mi? Gençlerin eğlenmesini, konser yapmasını yasaklayan belediyeler. Seçimlerde o belediyeler nasıl bir hezimete uğradılar hatırlıyor musunuz? Ben size hatırlatayım. Nerede o hani milli hassasiyet dolayısıyla harekete geçen bir avuç güya dernek vardı? Hepsi kaybolup gitti. T R T'ciler biraz sokağa çıkın, Türkiye'nin nereye geldiğine bakın. Ondan sonra bir daha böyle bizi utandıracak şeyler yapmayın.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.